Elinden geleni ardına koyma Murat. Göreceğiz bakalım. El mi yaman, bey mi yaman.
Ben Kabil, o Habil. Ben kötü, kıskanç, kindar abi. O Yusuf, o kuyularda dirildi. Bense her gün öldüm ana.
Bu ne sessizlik ya? Babam geldi beni. Bundan daha güzel bir şey mi var?
Baba, neredeydin? Ben seni gördüm. Birden kayboldun. Neredeydin?
Hatırlıyor musun? Seninle balık tutmaya gittiğimiz bir yer vardı.
Rüzgar sana bir soru sordu Murat. Cevap vermeyecek misin?
Anne ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum Ada. Kardeşim babana bir soru sordu. Açıkçası hepimiz bu sorunun cevabını merak ediyoruz.
Anne, görmüyor musun babamı?
Ben babanı görüyorum. Ama o bizi görmüyor.
Evet Murat. Hala cevap vermeyecek misin? Tam da tahmin ettiğim gibi.
Annem bana mı kızdı?
Yok ablacığım. Annem sana kızar mı hiç?
Abi, sen yokken çok sıkıntı çekti Ebru yengem. Alışmasına izin ver.
Abla,
Hı.
sen yaşıyor dedin ya. Bak doğru çıktı. Abla sen ne düşünüyorsun ya?
Ayşe, bu işin içinde bir iş var.
Ne işi? Ne oldu ki?
Vallahi nedir ne değildir bilmiyorum ama bu işin içinde bir iş var Ayşe. Ben sana diyeyim.
Kendal'ın olduğu yerde bir işin içinden başka bir iş çıkmazsa olmaz ki zaten. Acaba ne yapıyorlardır şimdi? Baran nasıldır?
Biz onlarla birlikte yaşıyoruz ama Ayşe onların ailesinden değiliz. Biliyorsun değil mi bunu?
Abla hatırlıyor musun? Bizim de eskiden böyle kalabalık sofralarımız olurdu. Annem ben yemek yemeyince senin kucağına fırlatırdı. Al doyur şunu diye. Keşke yine yanımızda olsalar da annem bize kızsa bağırsa. Annem çok özledim abla ya.
O da kızını çok özlüyordur Ayşe. Hem de çok.
Ablacığım yapma böyle ya.
Sadece kendini düşünüyor. Başka nedeni var mı?
Bir açıklamayı bile çok gördü bize.
Açıklamalarına ikna olmayacağımızı biliyor. Her ne olursa olsun insan kendi gelemiyorsa bile bir haber yollar.
Bazen içimden bir ses git sarıl diyor. Sonra da sakın o seni kandırdı diyor.
Baba gitme.
Bir yere gitmiyorum oğlum. Annenle konuşacağım sadece. Rüzgar. Ben artık hep buradayım, tamam mı?
Söz ver.
Söz.
Erkek sözü ama.
Ne o abi? Kutuyla mı dertleşiyorsun? Abi iyi misin sen?
Ben bir karar aldım.
Abi?
Daha fazla uzatmanın bir manası yok Serdar. Ben o üzülmesin diye ondan uzak durdukça yaşanacak güzel şeyleri erteliyorum.
Ona evlenme teklif edeceğim. Ne olursa olsun.
Abi bu kadar kesin ve net bir karar aldığına göre bir şey olmuş olması lazım.
Oldu. Bugün Kendal'ı görmek istedi, rica etti. Ben de götürdüm. Çıkışta o kadar kötüydü ki elini tutamadım. Sonra sevdiğim kadına hep böyle uzaktan bakacağım dedim. Sevdiğim kadın acı çekiyor ve ben onu elinden tutup teselli edemiyorum.
Abi, ben seni ilk defa böyle görüyorum.
Ben de öyle. Sonra beni durduran şey ne diye düşünmeye başladım. Ne olabilir ki, daha fazla ne olacak? Kendal desen en fazla bağırıp çağırır. Zaten o umurunda bile değil. Baran desen, Baran zaten çok genç. O da bir iki bağırır sonra alışır.
Onunla konuşmayacak mısın?
Hayır. En azından şimdi değil. Kendimi hazır hissetmiyorum. Sen?
Bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Gelmiyor musun?
Yok sen git, ben biraz dolaşacağım.
Gece serin oluyor. Dikkat et, üşütme.
Efendim Narin?
Oğuz.
Narin ne oldu? Narin niye ağlıyorsun?
Murat yaşıyor. Murat yaşıyor.
Abi ne oldu?
İnanamıyorum ya. Annemin yaptığını gördün mü? Ne demek oluyor bunlar? Benim öldü sandığım babam geldi. Annem niye geldin der gibi.
Ada bak, annem için de çok zor. Ya annem babamın öldüğünü öğrendiğinde yirmi yıldır aldatıldığını da öğrendi. Ya üstelik Baran var ortada. Kadın olarak düşünmeye çalış biraz. Onun yerine kendini koymaya çalış.
Koyamam. Ya ne olursa olsun o bizim babamız. Bu insanların yanında babama öyle davranmaya hakkı yok.
Ne yapsaydı? Koşup boynuna mı atlasaydı? Bu mu yani? Ada, bak o bizim babamız olabilir ama annemin kocası. Ya kadının gururu kırıldı. Bunu niye anlamak istemiyorsun?
Anlamıyorum. Anlamak da istemiyorum.
Sen busun işte. Herkes senin gibi düşünsün. Herkes senin gibi hissetsin. Bencilsin Ada, bencil.
Ben bencilim öyle mi? Senin bu her şeyi anlama, her şeyden bir şey çıkarma huyundan gerçekten çok sıkıldım artık.
Evet Ada, ben her şeyi anlıyorum, kabulleniyorum. Huyum bu. Ne yapayım, özür mü dileyim bunun için? Ya sen ne istiyorsan yapabilirsin ama insanları rahat bırak artık. En başta da annemi.
Siz iyi misiniz ya? Benim babam yaşıyor ya, yaşıyor. Ya bunu daha kaç kere söylemem gerekiyor benim? Ya niye herkes saçma sapan davranıyor?
Sen sadece görmek istediklerini görüyorsun Ada. Aç gözlerini de biraz etrafına bak. Belki o zaman etrafında acı çeken insanlar olduğunu görebilirsin. En başta da annemi.
Delirmişsiniz siz. Benim babam geldi ya. Öldü sandığım babam geldi. Siz hala neyin derdindesiniz?
Ana, ne desen haklısın. Ne yapsan haklısın. Ama benden yüz çevirme ana. Ah ana ah. Kurban olayım. Bir bilsen.
Neyi bilsem oğlum, anlat da bilelim. Sen ne yaptın? Bütün aileyi perişan ettin. Şu haline bak. Yakıştım sana. Yakıştım. Ben senin yüzünden az daha katil oluydum. Şimdi yalanı bırak da şu işin doğrusu ne bana anlat. Niye gelmedin oğlum? Neden bekledin bunca zaman?
Üzgünüm Murat Bey. Ameliyatla hallederiz demeyi isterdim. Şansımızı deneyeceğiz ama fazla ümitlenmeyin. Alabilir miyiz bilmiyorum. Çok kritik bir noktada. Almalı mıyız onu da bilmiyorum. Diğer hekim arkadaşlarımla konuşmadan tek başıma zaten bir ameliyat kararı veremem.
Almazsanız ne olur?
Tam bir şey söylemek mümkün değil. Ama gerçekçi olursak üzgünüm. Fazla bir zamanınız kalmadı. Aldığınız darbe sonucu beyin kanaması, yani oluşan pıhtının milim oynaması sonunuz olur.
Peki ne kadar zamanım kaldı? Bir yıl, altı ay, üç ay, ne kadar?
Ben sadece çocuklarımla uyumak istiyorum anne.
Var sende bir hallar oğlum ama. Niye demeyin anana?
Tam zamanını söylemem tabii ki mümkün değil Murat Bey. Ama durumunuz çok kritik. Ailenizi bu sonuca alıştırmaya başlamanız gerek.
Oğlumu almak için mi geldin Murat? Bana bunu yapacak mısın? Benim can damarımı kesecek misin sen ha?
Neden böyle davranıyorum bilmiyorum. İçimde adını koyamadığım, farkında olmadığım şeyler oluyor. Çocuklarımın babasının yaşadığına neden sevinemiyorum? Oysa karşıma çıkmadan önce biri deseydi ki Murat yaşıyor, nasıl da sevinirdim. Peki şimdi neden? İçimde biriken sorular, öfkeler, yarım kalmış onca şey mi sevincimi engelleyen?
Öldüğün gün öldüğüm gündü. Döndüğün günü cehennemim yapma ne olur.
Bazı acılar yaşandığında kendini belli etmez. Önce ince ince sızlar, sonra gittikçe şiddetlenir ağrısı. Ne çok yaralamışsın beni Murat. Ne çok kırmışsın. Şimdi her yerim kırık dökük. Paramparça.
Sen biliyordun değil mi? He, biliyordun tabii. Hatta herkesin uyuduğu o gece geldiğinde oradan geldin değil mi? Kaçmaz benden kaçmaz.
Anne ne olursun ağlama artık, yalvarırım. Dayanamıyorum, ne olursun. Anne.
Anne ne demek oluyor bunlar?
Ne diyorsun sen Ada?
Babam yaşıyor diyorum. Babam yaşıyor yanımızda. Ya bundan başka neyin önemi var ki? Anne bugün bizim düğün günümüz olması gerekmiyor muydu? Ben seni gerçekten anlayamıyorum.
Öyle mi? Neden babana sormuyorsun o zaman Baran'ı, Narin'i?
Çünkü umurumda değil. Ya benim için önemli olan tek şey babam burada. Yoksa o boynundaki kolye yüzünden mi anne? Söylesene. Söylesene anne.
Ada tek kelime dahi etme yoksa...
Yoksa ne?
Ada defol buradan!
Ne haliniz varsa görün.
Ana, ben Kendal abimi ziyarete gittim. Oğuz yardım etti sağ olsun. Kendal abim Murat'ın Baran'ı alacağını söylüyor. Murat onu hapisteyken söylemiş.
Demek sen de biliydin Murat'ın yaşadığını ha Narin. Benden sakladın.
Bana da Kendal abim söyledi ana. Ama ben emin olmadan böyle bir şey doğru mudur değil midir bilmeden sana gelip ne diyebilirdim ki? Hem sonrasında da Murat çıktı geldi işte. Murat otelde yer ayırtmış. Tatil için. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün. Ana, ben oğlum için her şeyi yaparım. Ben onun kırılmasına, yıkılmasına, üzülmesine izin veremem.
Aferin Ada.
Ne var ya? Bir git başımdan.
Ya bu kadar ileri gidebileceğin aklımın ucuna bile gelmezdi. Bu kadar düşüncesiz olabileceğin.
Ne diyorsun ya sen?
Fırat abiyi iki lafın arasına sıkıştırıp annemi ne kadar üzdüğünü farkında değilsin değil mi?
Merak etme. Annem o konuda sadece Fırat abiden ayrılacağı için üzülür. Babam annemin umrunda bile değil.
Öyle mi? O yüzden mi içi dışına çıktı ağlamaktan? Ya bazen senin benim ikizim olduğuna inanamıyorum Ada. Nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsun?
Hak etti. Sen de hak ediyorsun.
Öyle mi Ada?
Öyle.
Sen, sen gerçekten...
Ben ne gerçekten Maya?
Sen gerçekten çok acımasızsın Ada. Ve bir gün bu gerçekle öyle feci yüzleşeceksin ki.